Selam, nasılsın? Yeni bir videoya hoş geldin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Öldüğümüz yerde kalmıştık abi. <laughs> O yüzden gidip ölümümüzü almamız lazım. Bu arada artık bu bölümde biraz daha arka planda yapmam gereken birkaç tane iş var. Bunlar ne gibi işler? Bir şeyler yetiştirmek, ekip biçmek gibi. Onları yaptıktan sonra rahat rahat ilerleyeceğiz. Ama ben gidip önce şu elimi bir alayım. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Oo, kamufle etmişim yemin ediyorum. Üstü şuraya bir kapı yapamamışım yani. Umarım tekrar ölmem ya. Agam gelme. Gelme agam gelme. <laughs> Nereden geldim ben? Abi hayır ya. Ha bir de kırdığımda elime gelmiyor ki. Gel bakayım genç. Seni hallettik. Peki bunu kırabilecek miyim? Onu da kırdım. Pekala ben üzüyorum abi o zaman. Ya burası aslında güzel bir yere çıkıyor da. <laughs> Ben şimdilik burayı salmak istiyorum. Aslında salmasam da olur. Bir kılıç yapsam ben burayı çözerim de. Sanki biraz şu anlık şuralarda demir aramam lazım gibi hissediyorum. Gene yeni bir yere açıldı burası. İşte açılma açılma, yeni bir yere açılma. Gelemezsin ki buraya, gelebilir misin ki? Gelemezsin. Gel lan patlasana şurada. Gel de patla. Patla aynen tamam. Oh bak bu işime yaradı. Beleş şey edindim. Oo burada iyi şey var. Çok güzel. Buraya kazıp buradan yalnız değişik değişik sesler geliyor. Hocam bu ses ne? Abi ne oluyor? Burada gravel'a doyarız büyük bir ihtimal. Aa kuvars buldum. O ne lan? Ben oraya gitmem usta. Abi demirler var. Demirleri almam lazım. Abi demir almak için demir koyuyorum. Hayır. Ben gidiyorum abi. Bu sesler ne bilmiyorum ama hoş değil. Onu söyleyeyim. Böyle şurada biraz demir pişirdim. Demirlerim pişmiş. Yani bu demek oluyor ki artık ben şu görevimi ilerletebilirim. Quest book'um nerede ama? Heh, burada. Şimdi şu quest book'umdan şimdi stok diyor. Bunları yapacağız ama şunu falan yapmamız lazım ama bunlara demir gerekecek. O yüzden bunları birazdan yapacağım. Şimdi değil. Kiln brick. Bunun alloy. EFAB'ı bitiremedim çünkü gearbox yapmam gerekiyordu. Aynen. Benim gearbox lazım. Hocam gearbox için ne gerekiyordu? Bir tane demir bloğu, 4 tane demir. Yani demir var mıydı biraz? Biraz vardı. Şimdilik yetecek kadar var. Gear da yapmıştım. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Blok da ortayaydı. Aynen öyle. Şimdi bunu yaptığıma göre bunu şöyle şunun arkasına bırakacağım. Aa, gearbox chest de bitti. Çok güzel. O da bittiyse alayım ödülümü. Tinkers'a gir diyor bana şu anda. Tinkers'a girsem aslında iyi olabilir. Kazma vesaire açısından güzel olabilir. Basarız yani. Okey, o zaman ben biraz bir maden kazmam lazım. Kazma yapabiliyor muyum şu anda mesela? Bakıyorum. Hemen bakıyorum. Demir kazma yapabiliyorsam benim için her şey okey şu anda. Güzel. Demir kazma bir tane yapayım. Oo, bu ne yavaşlık ya. Bir dakika sürüyor bunu. Tabi bu gearbox'ları fazlalaştırmak lazım. Fazlalaştırdığımızda güzel güzel bunların hepsi de zamanlarda kısalacak. 15 saniyeye falan düşecek bu. Gene az bir süre ama yapacak bir şey yok. Bunu bekleyeceğim artık. Loot chest'imizin içinden de kızıl taş çıktı abi 12 tane. Ne işime yarar? Yiyecek falan çıksaydı keşke. Neyse. Hiç yoktan iyidir. Kalkan yapabiliyor muyum şu anda? Hocam kalkana ihtiyacım var ya. Ha, plate istiyordu değil mi onun için? Aynen.
Kompresör, kompaktör, rolling machine. Okey. Yapamıyorum. Ve kazmam sonunda bitebildi. Şükürler olsun ki. Neyse en azından kılıcım var. Öyle düşüneyim. <laughs> Kendimi öyle rahatlayayım bari. Yiyeceğim yok. Yatağım da yok hala benim. Ama şu anda şimdilik bir maden yapacağım galiba. En azından kılıcım var ya. Abi şey yapayım bir de. Torç yapayım. Torcum da bitti. Şuralara bir merdiven düşeceğim de. Ya zaten buraya yerleşir miyim onu bilmiyorum. Biraz dağ içi falan olursa dağın içini oymak istiyorum açıkçası. <laughs> Rimworld'den alışkanlığım. Ya hocam şunu komple dönüştürsen. Torç lazım olacak. Ver bana 48 tane de torç. Tamam. Al bunu da diğer eline. Okey, ben gidiyorum. Maden kazacağım. Bir şey olmadıkça videoyu başlatmam. Ve sonunda madenden çıkabildim. Bayağı yani en azından kazmam kırılıncaya kadar kazdım. Bayağı bir şey çıktı. 32 tane falan demir bulabildim. Nereye gidiyorum ya? Heh, burada. Yani biraz da şey yapmak istiyorum. Artık şu yatağımı matağımı bulmak istiyorum. Onlar da önemli yani. Şurada biraz demir ısıtacağım. Demir çünkü lazım olacak. Bu 32 tanenin 32 tanesini de ısıtabilirim galiba ya. Bir tık da kömür de bulabildim. Tabii bir tık da biraz fazla bulmuş olabilirim. Ha, burada tini kullanmışım. Burada tini yapabiliyorsunuz böyle mesela 48 tane oluyor. Yani enerji açısından biraz daha iyi oluyor. Böyle az pişiriyorsanız falan. Havada gece olmaya yüz tutmuş ama öyle bir sıkıntı var. Dur bakalım ya. Gidelim de. Kürek yapabiliyor muyum ya? Bir tane kürek yapmak istiyorum sadece. Güzel, kürek yapabiliyormuşuz. Şimdi şöyle ben şu girişimi bir değiştireyim. Moblar çıktı yalnız. Sıkıntı. Hemen kapatmam lazım burayı. Gidiyorum abi. Mob'dan korksaydık oyuna girmezdik değil mi? Benim koyun bulmam lazım seri. Ölürsek de yapacak bir şey yok ya. Bayağı da mob var bu arada. Oh. Of of. Güzel. Şuradan şu yiyecekleri alayım. Yiyecekleri alayım diyorum. Hayır, arkamdan zombi geliyor. O ne oğlum? Blaze o. Yok, Blaze değil. Bu ne ya? Tohum çıktı. Allah, öldük abi. Hayırlı olsun, öldük. Öldüm öldüm. Evet. Ah, gitmeyeceğim. Direkt bekleyeceğim burada abi. Nerede olduğunu biliyorum zaten. Şuradan bitki, oyundaki bitkileri de toplamak lazım bir yandan. Şöyle birer tane şeyini alsam. Aha lan şunlardan string mi çıkıyordu? Yes. String çıkıyor bunlardan. Koyun bulamazsam da bunlar şey yapabilirim. String'den ne derler ona? Aha koyun. Bunları öldürmeyeceğim ya. String'den aralaş. Heh, uzaklaş. Öldürebilir miyim? Bence öldürebilirim ya. Gel seni bir öldüreyim de önce. Çok uzun sürecek. <laughs> Öyle oğlum artık hadi. İşim var işim. Bak arkada koyunları öldüreceğim daha hadi. Oğlum zombinin bile zırhı var, benim zırhım yok. Allah razı olsun ya. Bu şerefi bahşettiğin için bana çok teşekkür ederim. Yavrum sen oradan hiç çıkma. Güzel. Bir tane buldum. Ben daha bulabildim. 3 tane oldu mu? Koş eve. Arkana bile bakma, koş eve. Evim nerede? Orada. Arkana bile bakma, koş eve. Hayır. Cadılar. Abi. Nereye düşüyorum? Hocam beni bırak. Beni bırak. Beni bırakıyorsun. Şu ne lan? Çiçek mi o? Gelin gelin. Burası ne?
Oha, orada bir çöküntü oldu. Deprem oldu. Ölmek için yer arıyorum ha. Koş koş. Kapat kapat. Heh, güvendeyiz. Şükürler olsun. Hocam yatak. Seri hem de. What? Bunda mı yapılıyor? Yatak nasıl yapacağım ben? Ne ya, gerçekten yünler farklı diye bana yatak yaptırmayacak mısın? Sen ciddisin. Hı? Bu gerçek mi? Yaşanıyor mu şu anda? Hı? Vallahi yaşanıyor. Wow. Bir tane ip lazım bana. Var mıydı? Yok. Örümcek. Örümcek seri gel buraya. Örümcek gel. Gel bir sene şurada kapışacağız gel. Kapalı mekana gel. Gel buraya. Nereye gittin? Heh, gel. Hadi koş. Koş, işim var gücüm var hadi. Aa, aklıma bir fikir geldi bu arada. Bir dakika. Aynı renk gerekmiyor olabilir. Nasıl gerekmiyor olabilir? Şöyle yapacağım. Hocam şundan bir tane ver bana. Ay o ne be? Ay küçük zombi hayır. En sevmediğim. Lütfen bırak peşimi. Lütfen bırak peşimi. Lütfen bırak. Lütfen peşimi bırak. Peşimi bırak abicim bırak. Git git. İstemiyoruz seni. Koşamayacağım birazdan. Canım o kadar azaldı ki koşamayacağım birazdan. Koşamıyorum evet. Ve geliyor. Ölümüm yavaş yavaş beni izliyor ya. Git git. Git gelme git. Git ulan git. Ölmen sen şimdi de. Git lan. Git lan. Git lan. Lan git. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ağlayacağım şimdi oturup ha. Neyse dur. Bir daha buraya geldiysek şansımız var demektir. Sarı çiçek evet. 3 tane çiçek. 2, 3. Artık kurtulabildim mi? Umarım kurtulabiliriz. Benim de umudum kalmadı şu anda çok fazla. 50 kere öldük ya. Sabah oldu yani. Alnımın çatına vurdu ya. Hocam güneş doğabilir mi artık ya? Lütfen. Spider var burada iki tane de. Lan daha yeni neredeydiniz? Ben üzerimdekileri de alayım da. Ben niye çöle kuruldum ki onu da anlamadım. Ben yerleşim yerimi terk etmek istiyorum. Bok gibi bir yer. Şimdi bunları niye aldım onu söyleyeyim. <laughs> O kadar öldükten sonra. Şimdi bunları boya yapıp bu yünler aynı renkte değil ya. Nerede lan yünler? Ha burada. Şuraya koymuştum. Evet. Hocam. Sarı ol. Sen de sarı ol. Şimdi olacak mı yatak? Bakıyorum. Oldu abi. İnanılmaz abi. Böyle bir kapı yapayım artık yeter. Ben hiç sevmem böyle kapıdan girmeyi. O yüzden şunu da yapacağım hemen. Evet, en sevdiğim şey. <laughs> Minecraft'ta gerçekten en sevdiğim şey. Şimdi rice seed ver abi. Rice seed durabilir ya. Cactus fruit diyor. Bunu ver. Corn'u ver. Flax'ı ver. Cotton seed ver. Tohumu ver. Normal tohum. Şunları da ver. Şimdi bunları ne yapacağım? Bunları ekeceğim abi. Neden ekeceğim? Çünkü yemek olması için. Yani <laughs> çok açık ve net değil mi? Doğru, bunu burada yapamıyorduk değil mi? Bu burada oluyordu sadece. Bunu nerede yapabilirim? Aa, benim küreğim vardı lan, yukarıdaydı değil mi o? Ölmüştüm ben orada, gidip onu alayım ya. Biraz etrafta gezip diğer seedler mitler ne var onları bulmam lazım açıkçası. Burada bayağı bir domuz var. Hocam tamam burada ölmüşümdür de. Ölüm şeyim nerede? Yok mu? Bir de başka mı? Ha şurası. O diğer öldüğüm yer. <laughs> Burası ölümüm için mi hazırlandı benim?
Usta ben taşınıyorum ya ben. Ben orada yaşamayacağım. Şu deniz kıyısı bir yer. Bak şurası var ya, mükemmel bir yer. Köyde olursa hatta. Oy. Şöyle yapsam şeyde otomatik bir bul bakayım şurayı bir. Komple aç bakayım bu haritayı. Aha köy var. Bak şurada köy var. Şu alan iyi ya. Bak şu alan yeşillik. İstediğim zaman çöle de ulaşabilirim. Şeye de, köye de. Köy orada. Tamam ben gideyim. Bana lazım olan eşyalarımı alayım bir. Köyün yanına kurulalım ya. Köyün yanına kurulmak, koyun yanına kurulmak bizim için bence daha mantıklı ve iyi olabilir. Sen bir gel bakayım ya. Lamalardan et düşüyor muydu ya? Deri düşüyormuş. O çiğ de kalsın ya. O kömürler de kalsın. Tamam ben gidiyorum. Gece olmadan gideyim o köyümün oraya. Oraya yavaştan kurulayım. Ha bak slime adacığı orada. İki tane varmış önünde. Oo şu ağaç ne lan, çok güzelmiş. Bir de şu karşı mı? Şu alan ya. Şurası bak şurası. <laughs> Karar veremiyorum. Lanet olsun. Kur artık bir yere değil mi? Bir yere kur artık yani usta. Yeter. O zaman kuruyorum abi. Buraya. Şimdi biraz ağaç kestim, onları koydum ama açlık biraz sıkıntı olmaya başladı. Onun için şeye gideceğim. Şurada köy var ya, köye bir gideyim de orayı bir yağmalayalım. Burada bir şey mi var lan? Aa burası ne? Bir yere mi açılıyor bunlar? Yok. Öyle sadece varmış yani. Yatağımı da bir aldım yanıma, ne olur ne olmaz diye. Eğer gecikirsek uyuruz. Ne yapıyorsunuz? Potion satıyorsun öyle mi? Bunlar nedir? İyi güzel. Akşam olduysa ben bir yatayım. Moblar doğmadan. Bir sürü tarla var. O tarlaların hepsini bir... What? Oğlum korktum lan, ne oluyor dedim. <laughs> Hocam her tarafa torç koymamak adına şu elimdeki torcu bir çıkarayım. Sen potion'cuydun. Var mı senin başka bir şeyin? Yok. Tamam. Kolay gelsin. Hocam kapıyı aç. Ha. Ben de onlar gibi konuşmaya başladım. Oo, hocam bir şey var mı burada? Yok. Ama içerideki chest'te çok şey var değil mi? Of, altın ve zırh. Güzel. Zırh bulmam, ekmek, elma. Güzel meşe ağacı falan. İyi oldu ve ben niye basıyorum sabahtan beri? Ha şu. Burası daha taşınıyorlar buraya. <laughs> Kimse yok. Burada arıcılık modu var burada. Almayacağım, dursun bunlar. Bunlar da arı petekleri. Bunlar da arıcılar. Hocam sen. Bunlar dursun. Bu arıcılık moduna ileride gireceğiz. Şimdi giremem. Çünkü onu yapmanın aletlerini vesairesini yapmak lazım. Şuradan biraz turp alalım. Havuç alalım. Ben de ekeceğim bunları. Sadece çalmayacağım yani. Hocam bak tohumlarınızı almıyorum. Olanları alıyorum. Haberin olsun. Sonra bana şey yapmayın. Başka bir şey var mı? Bak şurada patates kalmış. Hiç söylemiyorsunuz hocam burada patates kaldı. Al istiyorsan diye. Ay. Bunlara daha sonra detaylı olarak bakacağım. Rubber var. Aa kemik tozu var. Kemik tozunu alayım. Kemik tozu işime yarayacak. Onlar kaç tane tarla var lan burada? Adamlar iyi çalışmışlar ama. Denizin ortasında deniz seracılığı değil mi? Deniz yetiştiriciliği. Bak buraları hiç yapmamışlar. Tamam valla şuradaki birkaç tane daha eve bakıp gideceğim yani. Pardon hocam. <laughs> Bir anda hayırdır abi niye girdin falan gibisine baktı böyle. Chest'e bakmıştım. Şu evlere baktım mı boş zaten burası. Burası da boş. Okey gidiyorum. Yatak yanında zaten. Ben nereden geldim? Ben şu taraftan geldim değil mi? Aynen. Bayağı bir şey topladım ya. Bayağı işimize yarayacak birçok şey buldum yani. Şuraya tohumları koyayım, tamam mı?
Bunlar karışmasın. Oğlum ondan da ağaçtan da 2 tane veriyor ha. 4 tane vermiyor yani. Bayağı zor bir mod paketi demek ki. Şöyle koyalım bunları. Kullanıyoruz zaten. Burada madenin olsun. Burada maden eşyalarımız dursun. Burada ekmek yapalım. Birazdan acıkırız zaten. Bunu un yapıyoruz. Böyle bir tane koyup ondan sonra kendisi parçalanıyor zaten. Şöyle tini kömür kullanmaya çalışıyorum. Ya biraz daha verimli oluyor diyeyim artık. Bir sürü patatesim var. Yatağımı da şöyle koyayım. Evet, şimdi kaldığım yerden devam edebilirim. Buraya bir düzen kurduğumuz için. Hocam şimdi bana bir sürü şey gerekecek. Değil mi? Smeltery. Smelter. Bu nasıl yapılıyor? Grout yapmamız lazımmış. O da şu oluyor. 4 tane veriyormuş bu şekilde. Diyor ki 4 tane kum, çakıl ve kil. Yani oyun bana diyor ki sen bir kürek yapacaksın. Daha 2 tane kürek yap. Lazım olur diyor. Kili buldum. Kum önümde, çakıl lazım şimdi bana sadece. Çakılı da nereden bulabiliriz? Mağara gibi bir yer bulursak aslında olabilir. Gördüğünüz gibi ekmek yiyorum ve bir tane diş veriyor abi. Çünkü diyor ki aynı çeşit yiyecekleri yememen lazım. Ki zaten şimdi göstereyim. Bakın üstüne geldiğinde diyor ki %57 verimlilikle yiyorum şimdi şu anda bu yemeği. Çok kötü yani. İnanılmaz kötü. O yüzden gideyim başka bir şey alayım varsa. Patates mi vardı? Hiç yemedim diyor. Şu 10 tane alayım. Pişirip de alayım ama. Böyle bir tanesini yapmış. Ne oluyor lan? Aga bu sesler ne? Korku oyunu mu oynuyor? Ya aşağıda tavanda bayağı çakıl var da. Şimdi o çakılı kazmaya bir girersem var ya. 5 gün sürer o çakılı kazma. Şöyle kenarlarda lazım bana. Sanırsam bütün gerekli olan malzemelerin hepsini kazdım. Şimdi benim mekana gidiyorum. Benim mekan neredeyse artık. Şurada aynı. Usta şunları bir al. Şu ne usta? Bitumen. Bitumen diye bir şey çıkmış. Bunun ne olduğunu dair en ufak fikrim bile yok. Bütün killeri birleştir. Tinkers'ın şeyini kullanıyorum zaten. Crafter'ını kullandığım için direkt sandığa erişebiliyor. O yönü çok güzel. Hocam kaç tane geç istiyorsa yap. Bunu 4'e böl. Bunu da 4'e böl. Nasıl 4'e bölmekten? Al abi. Al abi. Al abi. Al abi. Ama şu tinleri verin bana. Tinlersizlik değil. Şey kaldı mı? Kum kalmamış. Kum lazım biraz daha. Şimdi öncelikle benden ne istiyor? Controller. 18 tane brick. Öncelikle biri yapayım. Yok abi ya, çakıl bulamıyorum. Hem mantıklısı hem maden arayayım. Hem de bir noktada illaki bir kanyon gibi bir mağara gibi bir yere denk gelirim. Mağaralar da daha çok oluyor sanki. Yani şimdi geldiğim yere de gitmek istemiyorum. O yüzden maden arayacağım. Madene nereden giriş yapsak acaba? Maden şöyle çok da yakın olmayan bir yerden. Şuradan giriş yap. Torç almadım lan yanıma. Aa, demir bulduk direkt. Güzel, aşağıda bir mağara sesi aldım. Hoşuma gitti. İlk defa bir mağara bulmam hoşuma gitti yani. Ya ilk başlarda bu tarz oyunların böyle gitmesi normal. Daha sonrasında normale biner ki zaten ben sıkıcı olan birçok işi kamera arkasında yapacağım. Onu söyleyeyim.
Ve abi gerçekten skeleton şeyini bulduk. Skeleton iskelet spawn yerini bulduk ya, inanamıyorum yani. Şaka gibi. Neyse burası aklımızda bulunsun. Aslında çeşmesi vardır burada da. Abi şurada da var. Neyse bunu mob spawner olarak kullanırız. Şimdi burada ne yapalım biliyor musun? Şimdi buraya kadar geldik ya. Buradan şöyle bir yardıralım. Ve sonunda istediğim gibi bir alan bulabildim. Bakalım istediğimiz gibi çakıl bulabileceğiz mi? Oo güzel. Bayağı bir çakıl var aşağıda. Buranın dağda mı aşağısı var? Kanyon mu bulduk lan? Vallahi kanyon bulduk. Yani bayağı büyük bu kanyon. Burada elmas da vardır. Hayır lan. Neyse. Vallahi ölüyordum ha. An olarak şeyim kırıldı. Kazma. O yüzden gidiyorum. Altını falan buldum ama. Şu rubilerden yapabiliyorsam eğer şey... Aman. Rubilerden yapayım onu şeyi. Ben nereden geldim? Ben buradan gelmedim. Ben bu taraftan geldim. Evet şuradan geldim. Karşıda gravel var ya. Karşıdaki o gravel'ı kazacağım. Lan bu nereden geldi buraya? Demek ki ışıklandırma yetersiz. Çok korktum ya karşıma bir anda çıkınca. Abi gece direkt uyumam lazım. Koş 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 koş. Yat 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 yat. Yani hadi. Hadi. İyi, iyi. Eksik kastım güzel oldu. Bunlarla şey falan yapılmıyor değil mi ya? Kazma. Kazma. Ha evet, bir de market modu var böyle bir tane. İstediğiniz şeyi vererek elmas mı alabiliyorduk? Elmasla mı alabiliyorduk? Öyle bir şey vardı. Hatırladım. Bana lazım, bana kazma lazım. Şimdi ne eksik? Gözünü seveyim ya. Çakıl mı bitti lan gene? Çakıl bitmiş abi, inanılmaz. Bence bu kadar yeter. <laughs> İnşallah. Evet, ver bakalım kitabımı. Şimdi ne istiyordum benden? Controller. Smelter. Controller. Ha, onu orada yapacağız. Okey. Onu şurada yap diyor bana. Ne? 10 dakika öyle mi? Ha, bayağı bildiğin 10 dakika. Neyse okey, yapsın o. Başka ne istiyorsun? Tank istiyorsun. Tamam, tank yaparız. Ama bu bölümün de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time.